Bu üç öğüt birer manevi pusula, birer ruhi derinlik ilacı gibidir. 1. Her şeyde bir hayır gör ki hayra eresin. Başa gelen her işte kaderin adaletine, rahimiyetine ve hikmetine iman etmek insanı rahatlatır. Musibet görünse bile ardında ilahi bir iyilik gizlidir. Neden böyle oldu deme. Bunda ne hikmet var de. Bu öğüt tevekkülün ve teslimiyetin kapısını açar. 2. İhlâsı kazan, samimiyeti kaybetme. İhlas öyle bir kuvvettir ki küçük ameli büyük eder. Riyasızlık ihlasın meyvesidir. İnsanların gözüne görünmek değil, Allah'ın rızasına ermek için yaşa. Gösterişten, alkıştan, beklentiden arın. Bu söz safi bir kalp ile yürümenin özüdür. 3. Dünya fanidir, âhiret bakidir. Bu dünya misafirhanedir. Asıl memleket ahirettir. Onun için burada kalıcı gibi değil, göçer gibi yaşa. Dünya oyun ve eğlence değildir, sınav yeridir. Sevdiklerin, malların, gençliğin hepsi emanettir. Bu öğüt faniye bağlanmadan bakiye yönelmenin derin dersidir. Ya Rabbi, bizi kaderine razı olanlardan, ihlasla amel edenlerden ve dünyayı ahirete tercih etmeyen kullarından eyle. Amin.